Ekrandan haykıran hikayeler vardır. Bir de ağır kadife perdelerin ardından fısıldayanlar. Esmanur'un hikayesi tam da böyle. Gürültüsüz, neredeyse hayalet gibi. Ama bundan daha az önemli değil. Eğer Muhteşem Yüzyıl gücün, aşkın ve ihanetin görkemli bir senfonisi ise, bu küçük kızın kaderi, final jeneriğinden çok sonra bile uzun süre çınlayan, için burkan o sessiz minör notadır. O bir sultan değildi, gözde olmadı, şehzade annesi ya da saray entrikalarının mimarı olmadı. Esmanur, namı diğer Kader, yani kader, her senaristi gülümsetecek bir ironi, çağının iki dev, iki trajik figürünün kızıydı. Her şeye kadir büyük vezir İbrahim Paşa'yla onun sevgilisi talihsiz Nigâr Kalfa'nın. İlk nefesinden itibaren hayatı ona bir armağan değil, imparatorluğun kaderini çizenlerin elinde bir silah, bir sır, bir takas kartı oldu. Bu video sadece bir hikaye örgüsünü aktarma çabası değil, Esmanur'un hayali izini sonuna kadar sürme girişimidir. Öyle bir kanın ve böyle bir sırrın içine doğup büyüyen bir kız kim olabilirdi? Sade bir taşra kıyafetinin içinde sonsuza kadar kayboldu mu? Yoksa genleri, kökeni bir şekilde kendini belli etti mi? Belki de perde arkasında kalan gerçek kaderi herhangi bir senaryodan daha dramatikti. Bir araştırmaya çıkıyoruz. Tarihin tozlu sayfalarına değil, ne yazık ki orada ondan bir satır bile yok. Dramaturjinin, psikolojinin ve çağın bağlamının kurallarına göre. Muhteşem Yüzyıl'ın bize sadece ima ettiği hikayeyi duymaya hazır mısınız? O halde başlayalım. En ilginç olan her zaman perde arkasında kalandır.
Topkapı'nın dairelerindeki sessizlik özel bir türdendi. Yoğun, ağır, korkuyla zehirlenmiş bal gibi. Ve bu sessizliğin içinde 1534 yılının bir gecesinde karanlığın örtüsü altında imkansız oldu. Gözlerden uzak cariyelerin, kulaklardan uzak hadımların, hizmetçi Nigâr Kalfa'nın odacığında bir kız çocuğu doğdu. Geceyi yırtan bir çığlık değil, hafif bir iniltiydi. İşte böyle, gizlice, olmaması gereken birinin hayatı başlıyordu. Bu sadece bir sır değildi. Bu, harem düzenine, imparatorluk iktidarının ta kendisine karşı işlenmiş bir suçtu. Anne, Hürrem Sultan'ın sadık hizmetkarı, zeki bakışlı ve boyun eğmiş görüntüsünün altında çelikten bir irade saklayan Nigâr. Baba, Sadrazam, sultanın odalarından Macaristan sınırlarına kadar uzanan bir güce sahip olan İbrahim Paşa. Kölelikten hükümdarlığa yükselen bir adam. Kanuni Sultan Süleyman'ın çocukluk arkadaşı, Serdar yani orduların efendisi ünvanını taşıyan. Onların arasında statülerin oluşturduğu bir uçurum, bir kurallar okyanusu vardı. Ve bu okyanusu aşan bir tutku.
İbrahim her şeyi riske atarak kızını ilk kez kollarına aldığında ona Esmanur adını verdi. En güzel ışık. Bir dua, bir umut adı. İçinde Osmanlı Sarayı'nın tüm şiirselliği, lütufa dair tüm rüya vardı. Fakat Topkapı'nın duvarları içinde şiir bile bir silaha dönüşebilirdi. Bu isim, kötü talihe karşı bir kalkan, bir tılsım, saraya göre günah olan bu doğumu kutsama çabasıydı. İbrahim o sırada zirvedeydi. Macar seferleri Avrupa'da yankılanıyordu. Neredeyse padişahınkiyle eşdeğer bir tahtta oturarak hükmediyordu. Kibri öyle büyüdü ki mührüne Tanrı'nın lütfuyla sultan yazacak kadar ileri gitti. Bu her şeyin mübah olduğu atmosferde Esmanur'un doğumu ona bir tehlike değil, bir ganimet gibi görünüyordu. Saray protokolünün sınırlarını aşan gücünün bir kanıtıydı. Kızını gizlice ziyaret eder, getirdiği oyuncaklarla, Şam'dan gelen ipek bir bebek, hilal şeklinde gümüş bir çıngırakla bu yanılsamasını somutlaştırırdı. O, İbrahim, her şeyi yapabilirdi.
Bu köken, senaristlerin tamamen kurgusudur. Tarihteki İbrahim Paşa, Muhsine Hatun ile evliydi ve çocukları vardı. Fakat Muhteşem Yüzyıl'ın dahiliği, kuru kronikleri alıp onlara insani bir trajedi üfleyebilmelerindedir. Esmanur, ismi tarih tarafından silinmiş, adı konmamış imparatorluk çocuklarının özü haline geldi. O, tutkunun protokolden daha önemli olduğu alternatif bir gerçekliğin hayaletidir. Dizisi onun kaderi üzerinden en önemli şeyi söyler. Osmanlı İmparatorluğu'nda aşk bile siyasi bir eylemdi. Bir çocuğun doğumu bile diplomatik bir kriz haline gelebilirdi. İzin verilen sınırların dışında karışan kan tüm sisteme bir tehditti. Esmanur ilk nefesten itibaren sadece bir kız çocuğu değildi. O, kudretli vezirin bir zayıflık simgesi, onun aşil topuğu, canlı, ürpertici hatasıydı. Ve Topkapı Sarayı'ndaki her hata gibi onun da er ya da geç düzeltilmesi gerekiyordu. İlk yılları gölgeler tarihiydi. Sultan kızları, harem ağaları ve hocaların himayesinde ilgi odağında büyürken, Esmanur dünyayı oymalı paravanın aralığından öğreniyordu. Evreni birkaç odayla, eski halıların kokusuyla ve ona dikkat çekmemeyi öğreten kadınların sessiz sesleriyle sınırlıydı. Oyuncağı kıymetli taşlarla işlenmiş bir at değil, İbrahim Paşa'nın, babasının gizlice getirdiği basit bir tahta figürdü. İmparatorluğun, eyaletlerin kaderini belirleyen kelimesi olan büyük vezir, bu yarı karanlıkta sadece bir baba oluyordu.
Nigar, hırsız gibi bildik koridorlarda sızarak ona ulaşırdı. Buluşmaları süt ve korku kokardı. Anne ile kızın geçirdiği her dakika Hürrem Sultan'dan, hizmetten, Hatice Sultan'ın tetikteki gözlerinden çalınmıştı. Annenin fısıldadığı masallar, orada duvarların ardında dünyayı yöneten kahraman bir babayla ilgiliydi. Bu, tuhaf, sapkın bir terbiyeydi. Kız neredeyse hiç tanımadığı bir adamın efsanesiyle büyütülüyor ve içinde yaşamak zorunda olduğu dünyadan korkması öğretiliyordu. 16. yüzyıl Topkapı Haremi, mezuniyet sınavı hayata mal olabilen karmaşık bir hayatta kalma okuluydu. 3 yaşından itibaren Esmanur için müderrisler tarafından değil, yaşlı kalfalar tarafından hazırlanan bir müfredat başladı. Ders kitapları felsefe risaleleri değil, nakıştaki düğümler, sesteki tonlamalar ve arkadan gelen fısıltılardı. Kur'an, görgü kuralları, dans, bunlar zorunlu programdı. Ama seçmeli dersler asıl disiplinleri oluşturuyordu. Yüz okuma, harem ağalarının beden dili, suskunluk sanatı. Şehzadeler fetih coğrafyasını çalışırken Esmanur harem iktidarının haritasını çıkarıyordu. Kimin gülümsemesi sahte, kimin bakışı tehdit taşıyor, kimin lütfunun peşinden gidilmeli. Annesi Nigar, bu karanlık akademideki baş profesörüydü. "Burada yılanlar ipek giyer," diyordu kızının kuşağını bağlarken. Tedbirlilik dersleri nakış derslerinin içine örülüyordu. 5 yaşına geldiğinde Esmanur bu ekosistemdeki yerini anlamıştı. O, gayrimeşru bir çocuktu, gayri resmi bir varlıktı. Değeri tamamen babasının mizacındaki dalgalanmalara ve onun meşru karısının gazabına bağlıydı. Ama gölgenin anlaşıldı ki güvenilir bir koruma olmadığı ortaya çıktı. Esmanur'un çocukluğu anne sütüyle değil, kronik tehdit atmosferiyle yoğrulmuştu. Sessiz yürümeyi ve yavaş nefes almayı öğrendi. Çocukluk oyuncakları toplar değildi, yanlışlıkla duyulan konuşma kırıntılarıydı. Hürrem hakkında dedikodular, idamlar hakkında fısıltılar, cariyelerin boğuk hıçkırıkları. Mükemmel bir gözlemci, Topkapı'nın küçük bir hayaleti oldu. Bu onun içinde keskin bir bıçak gibi incelmiş bir sezgi yetiştirdi. Onun dünyası siyah beyazdı. Ne şölenler vardı ne de onun şerefine düzenlenen törenler. Sadece bir tezat, ebeveynleriyle gizli buluşmaların sıcaklığı ve daimi tehlikenin dondurucu soğuğu. "Güç burada yatağanlarda değil," diyordu Nigar, göstermesi yasak olan gözyaşlarını silerken. "Doğru seçilmiş kelimelerdedir ve tam zamanında dökülen bir damla gözyaşındadır." Esmanur sessizce ağlamayı öğrendi. Bu onun ilk ciddi becerisiydi.
Sonra zaten sarsıntılı olan dünyası yıkılmaya başladı. Zehirli bir sis gibi söylentiler onun sığınağına da sızdı. Paşanın gözden düştüğü fısıltıları. İdealize edilmiş dev baba imajı çatladı. Nigâr'ın yüzü bir dehşet maskesine dönüştü ve yeni, acil dersler vermeye başladı. Temel gizlilik kuralları, kaçışın alfabesi, çaresizliğin duaları. Esmanur'un çocukluğu İbrahim tutuklandığı gece sona erdi. Gerçek kronolojide yaklaşık 2 yaşında olması gerekirken, dizideki kurgulanmış harem çocukluğu sistemin bireyselliği nasıl bastırdığını göstererek dramı güçlendiriyor. O hayattan hatırladığı son şey belki de annesinin telaşlı kucaklaması, sevgi ve umutsuzluk dolu fısıltısı ve onu daha da derin bir karanlığa götüren başka bir kadının elleriydi.
Harem onu bir prenses olarak yetiştirmedi, bir hayatta kalan olarak dövdü. Yasak bir aşkın çocuğunu alıp, simya potasında olduğu gibi onun çekingenliğini gizli bir çeliğe, saflığını abartılı bir tetikte olmaya, sevgi ihtiyacını ise gelecekteki manipülasyonların bir silahına dönüştürdü. Yetişkinlik hayatına güneşli oyunların anılarını değil, Topkapı'nın tüm gizli geçitlerinin haritasını ve kafasında sürekli tekrarlayan "Hiç kimseye güvenme" diyen sessiz ve çocuksu olmayan bir sesi taşıdı. Onun çocukluğu bu sarayın duvarları içindeki en güçlü aşkın bile ağır bir zincirin halkalarına döküldüğünün uzun bir dersiydi. Dizide sürgün edilmiş ve yalnız Nigâr, Esmanur'da bir varoluş anlamı bulur. Kız çocuğu onun saplantısı, kendisinden alınanı, aileyi elde etmek için tek şansı haline gelir ve umutsuz bir adım atmaya karar verir. Kaçış. Kucağında kızıyla ana vatanına kaçış. Bu gemi onlar için bir kurtuluş gemisi olacaktı ama onların ilişkisinin son perdesinin sahnesine dönüştü. Şu sahneyi gözünüzde canlandırın. Tahta güvertelerin gıcırtısı, martı çığlıkları, özgürlük kokan rüzgar ve birden o, İbrahim. Bir baba olarak değil, devletin amansız ve heybetli bir kudreti olarak. Öfkesi kıskanç bir ebeveynin bağırışı değil, kendi malına, en savunmasız noktasına el uzatılmış bir adamın soğuk gazabı. Esmanur'u Nigâr'ın kollarından koparır alır. Bu hareket fiziksel ve sembolik bir kopuştur. Hükmü hançer derbesi gibi seslenir. Bir daha onun tarafına bakmaya bile yeltenme.
Nigâr'dan yalnızca çocuğunu almakla kalmaz, onun analık hasreti çekme hakkını da elinden alır. O andan itibaren Nigâr, yüzünü unutmaya başladığı kızına dair haberleri ancak uzaktan, gizlice ve açgözlülükle kollayabilecektir. Ve sonra imparatorluğun bel kemiğini kıran gece çöktü. İpek bir kayış, padişahın sessiz emri. Sadrazam İbrahim Paşa boğularak idam edildi. Onun dünyası, gücün, entrikaların ve gizli kızın dünyası bir anda yıkılıverdi.
Koruyan dağ yıkıldığında çocuğa ne olur? Esmanur, yaşayan, nefes alan bir sır, tehlikeli bir hatıra haline gelir. İbrahim'in sadık yoldaşı Matrakçı, hızlı ve bilgece davranır. Onu her duvarın kulağı, Haseki Sultan'ın gözlerinin her şeyi gördüğü İstanbul'da saklamaz. Kızı, idam edilen paşanın akrabalarının yanına uzağa gönderir. Görkeme değil, unutuluşa, ihtişama değil, güvenliğe. Bu bir sürgün değil, tahliyedir. Esmanur, adı resmi belgelerden silinen gözden düşmüş bir sadrazamın ismi gibi sarayın kayıtlarından da titizlikle silinir. Yıllar geçer. İhanet ateşinden geçip buz gibi bir güce kavuşan Nigâr araştırmasına başlar. Esmanur'un izini Mihrimah Sultan'ın siyasi nüfuz arayışındaki kararlılıkla arar. Ama nafile. Esmanur eriyip gitmiştir. Bir hayalet, harem mutfaklarında ve kuytularında fısıltıyla anlatılan bir efsane olmuştur. Belki de uzak bir taşrada başka bir isimle büyüdü, sıradan bir adamla evlendi, kendi çocuklarını büyüttü. Sadrazam İbrahim hakkında anlatılan masalları dinlerken aslında kendi babasının hikayesini duyduğunu bilmeden gülümsedi. Onun kaderi, iktidar draması için en acı ve en mükemmel sondur. Darağacında yüksek sesle bir ölüm değil, sessiz, topyekün bir yok oluş. Her adımın kaydedildiği, her entrikanın belgelendiği bir dünyada Esmanur, tertemiz bir sayfa haline gelir. Onun hikayesi yarıda kesilir ve izleyiciye bir cevap değil, ağır, iç burkan bir soru bırakır. Sonuçta hangisi daha ağır basar? Tarihi sarsan, parlak ama kısa bir babanın hayatı mı, yoksa tarihin kaydetmeye bile tenezzül etmediği uzun ve görünmez bir kızın hayatı mı? Esmanur, sevilen, kullanılan, kurtarılan ve kaybedilen bir kız olarak sonsuz bir muamma olarak kalıyor. Saray için sönmüş ancak belki de çok uzaklarda, sıradan gerçek bir hayatta sessizce parlayan bir gökyüzü ışığı.
Muhteşem Yüzyıl'daki olay örgüsü bazen bir İstanbul trafiğini andırıyor. Bazen durur, bazen de tüm fizik ve mantık kurallarını hiçe sayarak delice akar.
Esmanur'un hikayesi işte böyle bir trafik kaosunun parlak bir örneği. 1534 civarında doğan Esmanur, 1536'da İbrahim Paşa'nın idamı sırasında hala bir bebek. Ancak sonra senaristlerin turbo modu devreye giriyor. Birkaç bölüm sonra artık sürgününe soğuk ve yetişkin bir anlayışla tanık olan bir genç kız görüyoruz. Yıllara ne oldu? Tıpkı fazla bir lokum kesip atılır gibi kesilip atıldılar. Demek ki her şeye, büyümeye, piçlik statüsünü kabullenmeye, o iç burkan baba özleminin oluşmasına kızın elinde en fazla 4 yıl vardı. Tarihsel temel de burada çatırdıyor. İbrahim Paşa 15 Mart 1536 gecesi idam edildi. Bu granit kadar sert bir gerçek. Ancak dizi başka bir kayayı özenle dolanıyor. Onun kanuni karısı Hatice Sultan. Süleyman'ın kız kardeşi, muazzam nüfus ve servete sahip, kocasını uzun yıllar hayatta bırakan bir kadın. Onun devasa mülkünü yönetti. Ve işte tüm yapıyı tökezleten soru ortaya çıkıyor. Peki kocasının bir cariyeden olan potansiyel utanç kızı büyürken Hatice neredeydi? İbrahim'in Nigar'la ilişkisinden bile lekelenmiş olan bu gururlu ve güçlü sultan neden bu kızın hem de saray duvarları içinde yaşamasına, daha da ötesi büyümesine izin versin? Gerçek harem siyaseti böyle tehditlere tahammül etmezdi. Bir gözdenin piç kızı trajik bir kahraman değil, bir hedeftir. Senaristler işte bu mantığı heyecanı artırmak uğruna feda ediyor, Hatice'yi gerçek bir tarihi figür olmaktan çıkarıp bir gölgeye dönüştürüyor. Tarihsel açıdan Esmanur'un hikayesi saf kurgu alanıdır ve bu bir dizi için normaldir. 16. yüzyıl ortasında Parga Osmanlı hinterlandıydı. Ancak soylu çocukların sürgün edilmesi için klasik bir yer değildi. Bunun için başka yerler vardı. Ücra Anadolu sancakları veya mesela Kırım. İbrahim Paşa'nın Hatice'den olan gerçek çocukları, tarihçiler oğullarından bahseder, idamından sonra toz haline getirilmedi. Statüleri kısmen anneleri sayesinde korundu. Piçlerse Osmanlı geleneğinde genelde ya sessizce ortadan kaldırılır ya da tamamen farklı sosyal kanallara, örneğin Yeniçeri Ocağı'na gönderilirdi. Elinde oyuncakla denize hüzünle bakan kızın romantik imajı güzeldir. Ancak bu tür çocuklar için gerçek harem eğitimi çok daha sıradan ve sertti.
Tüm bunlar hata değil, bilinçli fedakarlıklardır. Meryem Zeruki Korde ve Murat Dizdar'ın başını çektiği senaristler, tarihi bir talimatname olarak değil, bir tuval olarak aldılar. Kronolojideki boşluklar, yok sayılan bürokrasi, unutulan karakterler, izleyicinin çılgın bir tempo ve dramın çekirdeğine, Süleyman ve Hürrem'in hikayesine odaklanma için ödediği bedeldir. Esmanur bu şemada bir kurgusal araçtır. Hızlı büyümesi bizde daha çabuk bir acıma duygusu uyandırmak içindir. Ortadan kaybolması hikayeyi aşırı yüklememek içindir. O, muhteşem ama çok özgür bir Osmanlı masalının yürek burkan ancak mantıkça kırılgan bir unsurudur.
Dizinin popülaritesi kanıtlıyor ki insanlar takvimlere ve fermanlara değil, duygulara bakıyor. Ve burada yaratıcılar tam isabet kaydediyor. Şimdi Esmanur'un gerçek hayatta, eğer gerçekten var olsaydı, kaderinin nasıl şekillenebileceğine bir bakalım. 16. yüzyıl İstanbul'u, gölgelerin sahiplerinden daha uzun olduğu bir çağdı ve imparatorluğun en güçlü adamlarından biri olan Pargalı İbrahim Paşa'nın ölümü en uzun gölgeyi düşürmüştü. 15 Mart 1536 sadece padişahın gözdesinin hayatının sonu değildi. O anda onun adını taşıyan her şey için geri sayım başladı. Kanı, soyu, izi. İşte bu total gölgenin içinde 2 yaşındaki Esmanur var olurdu. Kanuni, eşi padişahın kız kardeşi Hatice Sultan'dan değil, cariye Nigar'dan doğmuş bir kız çocuğu. İmparatorluğun defterlerde kalem cırpıtan bürokrasisinin gözünde o basitçe yoktu. O bir istatistiksel hata, silinmesi gereken bir lekeydi. Dramanın ilk perdesi hızlı ve seyircisiz oynanırdı. Babasının idamı müsadere mekanizmasını başlatırdı. Nigar'ın kızıyla yaşadığı daireye sorularla değil, bir iple ve bir çuvalla girilirdi. Üst düzey bir şahısla zina, hele ki bu soyunu sürdürmüşse, özel bir mesele değil, düzene bir tehditti. Şeriat mahkemeleri bu gibi durumlarda nazik davranmazdı. Nigar için en olası, en sessiz son bir ipekle kement ya da afyonlu bir iksir dolu kase olurdu. Onun harem kayıtlarından silinmesi, kenarlara tek bir not bile düşmesine neden olmazdı.
Peki ya kız çocuğuna ne olurdu? Bir çocuk, özellikle de kız, doğrudan bir hanedan tehdidi oluşturmazdı. Bebek katli uygulansa da her zaman en uygun çözüm değildi. İz bırakır, karmayı lekelerdi. İmparatorluk daha incelikli bir unutma aleti sunardı. Esmanur öldürülmezdi, silinirdi. Büyük ihtimalle gece basit bir kilimin içine sarılıp Topkapı'nın kara kapısından çıkarılır ve saraya sadık bir beylerbeyinin dilsiz hizmetkarının eline teslim edilirdi. Geleceği Avrupa'da ya da Parga'da değildi. Bu yerleşim yeri sürgün için fazla önemli bir ticaret merkeziydi. Onun yolu doğuya, Manavgat veya Tokat gibi ücra bir Anadolu vilayetine uzanırdı. Tozun ağzını ve hafızasını tıkadığı bir yere. Orada yeni adı Fatma ya da Zeynep gibi bir şey olurdu. Kendi gibi yetiştirilmek ancak miras hakkı olmamak ve ilk fırsatta evlendirilmek şartıyla küçük bir tımar sahibinin ya da emekli bir yeniçerinin evine yerleştirilirdi. Kökleri şiddetli bir nehrin sularında dağılan bir toprak yığını gibi eriyip gitmeliydi.
Eğitim sadece Kur'an, ev işleri ve itaat üzerine olurdu. Hiçbir yabancı dil, hiçbir müzik, damarlarında bir zamanlar tahta yakın kanın aktığına dair en ufak bir ima bile yok. 12 yaşına geldiğinde evlendirilirdi. Göz kamaştırıcı bir paşayla değil, kendisi gibi taşralı bir sipahi ya da kadı katibiyle. Çeyizi, mütevazı ve anonim, babasının müsadere edilmiş varlıklarından ödenirdi. Demir gibi Osmanlı ironisi. O andan itibaren hayatı bir döngü olurdu. Hamilelikler, doğumlar, veba mevsiminde ya da kıtlıkta hayatta kalma mücadelesi. Belki 30'una geldiğinde dul, 3-4 hayatta kalmış çocuk annesi, en büyük oğlunun evinde bir ömür tüketen biri. Akşamları ocak dumanına bakarken bazen yabancı, kendisine ait olmayan anıların parçalarını yakalardı. Deniz kokusu, bilmediği bir ninninin sesi, erik rengi elbiseli bir kadın görüntüsü. Ama hemen kovar, uzaklaştırırdı onları. Bu düşünceler tehlikeliydi. İçeceğine konulacak bir zehire ya da kuyuda gerçekleşecek bir kazaya götürürdü.
Peki bu sırada başkentte neler oluyor? İbrahim Paşa'nın Hatice'den olan oğulları Mehmet ve Ahmet, üzerlerindeki gölgeye rağmen sistem içindeki kariyerlerini sürdürdüler. Kanları ve bağlantıları onları tam bir unutuluştan kurtardı. Peki ya üvey kız kardeşleri? Onlar için o bir hayalet, hatırlanması bile istenmeyen bir utançtı. Hatice Sultan'ın böyle birinin varlığını öğrenmesi halinde onu yalnızca kocasının ihanetinin canlı bir kanıtı olarak göreceği kesindi ve nihai bir çözüm talep edecekti. Onun varsayımsal hayatının doruk noktası saray entrikalarında değil, tamamen onlardan kopuk oluşunda yatar. 1566'da Kanuni Sultan Süleyman vefat ettiğinde o 32 yaşındadır. Anadolu'nun bir yerinde bir yandan yeni doğan çocuğunu emzirirken bir yandan da hocanın çağın hükümdarının vefatına dair hutbesini dinlemektedir. Babasının adı eğer anılıyorsa fısıltıyla ve ihtiyatlarla anılır. Kendi kişisel tarihi ise çok yıllar önce Yeniçerilerin İbrahim Paşa'nın dairesine girdiği gün ölmüştür zaten. Son mu? Sıradan ve bu yüzden gerçek. 1580 ila 1590 yılları arasında bir tarihte hummadan ya da doğum hummasından ölür. Sade bir köy mezarlığına, sıradan bir taşın altına gömülür. Çocuklarından hiçbiri annelerinin aslında kim olduğunu bilmez. Hayatının arşivi bir kadı sicilindeki birkaç satırdan ibarettir. Abdullah kızı Fatma, filanın karısı, falanların anası. Gerçek adı Esmanur'sa 2 yaşındaki kız çocuğunun İstanbul'dan götürüldüğü gün Anadolu rüzgarında eriyip gitmiştir bile.
İşte sistem kişisel trajedileri böyle istatistik tozuna çevirirdi. Karanlıkta saplanan bir hançer değil, idari bir karar. Helvaya karıştırılan bir zehir değil, Allah'ın unuttuğu bir köyde yabancı biriyle yapılan evlilik. Onun kaderi yükseklerden düşüşün hikayesi değil, sen daha şehrinin nerede olduğunu anlamadan haritadan silinişinin anlatısıdır.
Ancak Muhteşem Yüzyıl hayranları yalnızca izleyici değil, bir kaderin iskeletini başkalarının sahnelerinden kalan kırıklarla tamamlayan arkeologlardır. Onlar bir boşluğu efsaneye dönüştürdüler. Neden? Çünkü Esmanur katıksız, saf bir acıdır. İbrahim Paşa eylemleri yüzünden idam edildi. Nigâr kendi seçimlerinin bedelini öldü. Sultanlar iktidar için mücadele etti. Ama bir çocuk, bir çocuk büyük oyun tarafından çiğnenen mutlak masumiyettir. Onun süper gücü de budur. Hayatta bir kez olsun kendini sistem tarafından, aileden, işten, devletten terk edilmiş hisseden herkes, onun hikayesinde kendi kederi için bir toplanma noktası buldu. Miras bir devamı talep edecek kadar güçlüydü. Hayranlar devamını talep eden dilekçeler yazdı. 5 milyon imza rakamı bir argüman olarak sunuldu. Kösem gibi yeni projelerde en ufak bir ipucu aradılar. Acaba bir kahraman o Pargalı kızın soyundan mı geliyor diye. Senaristler izleyicilere bir trajedi armağan etti. Onlar da karşılığında kahramana sonsuz sayıda alternatif evren armağan etti. Esmanur artık sadece bir karakter değildi. O, Osmanlı tarihinin mahkeme salonunda her izleyicinin zihnen kendini oturtabileceği boş bir sandalye haline geldi. Ve bu umut yaşadıkça Parga'daki gemi asla kıyıya ulaşamayacak. Kare ve hayal gücü arasındaki siste yalnızca bir çocuğun acısıyla değil, milyonların kolektif özlemiyle yüklü olarak sonsuza dek yelken açacak.